Bir yere gelmem seninle. Hiç kimseyle. Umutlanma. Paradan da çıkma.
Buyurun efendim. Buyurun, buyurun.
Buyur abicim.
Öyle eğlendik ki anlatamam.
Buyurun. Ne emredersiniz?
Bir duble rakı, bir de patates tava.
Baş üstüne.
Aman Sedef, hadi nazlanma da iç bir duble daha, hadi.
İyi akşamlar efendim.
Vakit tamam Ömer.
Ne ki? Yoksa Seyyid mi?
Seyyid, İstanbul'da. Yarın yola çıkıyorsun amcaoğlu.
Varınca?
Varınca kolay. Berber Saim'i bulacaksın. Saim köylümüzdür. Seyit'in yerini bilir.
Bok iş ya. Neyse. Dediğiniz gibi olsun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Tek kişilik odanız var mı?
Var.
Ne kadar?
Ücreti üç bin liradır.
Tamam.
Alayım abi.
Selam Saim emmi.
Oo yeğen, hoş geldin. Safa geldin.
Şeytan görmüş gibisin ya, neyse.
Şaşırdım yeğen. Hiç beklemiyordum. Hayrola, buralarda yolun düşmezdi senin.
Bilmez misin?
Yo. Anlat hele. Bir durum mu var? Bir bokluk filan?
Nerede Seyyid? Yeri yurdu neresi? Saim emmi, bilmezden gelmek olmaz.
Ee, o mapusta değil mi? On yıldır buradayım yeğen. Nerededir, ne yapar, nasıl bileyim?
Beceremiyorsun, yakışmıyor sana. Hele işin doğrusunu anlat.
Bilsem anlatmaz mıyım? Babasıyla kardeş gibiydik. Lakin çok eskidendi. Seyit'i niçin koruyayım? Ne menfaatim olacak? Çoluk çocuk torun sahibi olmuşum. Seyyid için başımı derde sokar mıyım? Sizlere hasım olur muyum? Deli miyim? Seyyid gelmedi, görmedim.
Öyleyse göreceksin, bulacaksın. Çabuk tut elini.
Hay hay. Üç beş gün sonra uğra.
Huylandırmayasın ha, ona göre.
Hı hı.
Merhaba ağam.
Döndün mü?
Az evvel geldim ağam.
Ne haber?
Ebe Hacer'i buldum ağam.
Ne?
İstanbul'da dansöz olmuş.
Yerini yurdunu iyi belledin mi?
Elbette ağam.
Aferin.
Buyur abiciğim. Buyurun beyim, buyurun. Şöyle buyurun. Buyurun. Ne emredersiniz?
Rakı getir.
Bağışlayın. Oo, merhaba evlat. İyi oldu geldiğin.
Haberini alınca anladım bir bokluk olduğunu.
Gel hele şöyle. Gel. Mavilerin Ömer, kaç gündür buralarda. Çok sıkıştırıyor. Yerini yurdunu istiyor benden.
Sen ne dedin?
Ee, bilmiyorum dedim.
İyi demişsin. Yanlış anlama, korktuğumdan değil. Ona da acıdığımdan. Vuruşursak ikimize de yazık olur. Yazık olur Ömer'e.
Haklısın. Merak etme.
Bir çiçekle yaz olmaz, gönül neşeyi bulmaz. Bir çiçekle yaz olmaz, gönül neşeyi bulmaz. Olmaz güzelim olmaz, olmaz güzelim olmaz. Bu yalancı dünyada bir çiçekle yaz olmaz. Bu yalancı dünyada bir çiçekle yaz olmaz. İnsan her yaşta sever, sevdim bahtiyarım der. İnsan her yaşta sever, sevdim bahtiyarım der. Yıllar gelip de geçer, yıllar gelip de geçer. Bu yalancı dünyada bir çiçekle yaz olmaz. Bu yalancı dünyada bir çiçekle yaz
Hadi gidelim kocacığım.
Gidelim hadi.
Gidelim yavrum.
olmaz.
Tahir Bakır'a hesap.
Aşk olmasaydı şayet, yaşanmazdı nihayet.
Hadi.
Aşk
Hadi yavrucuğum.
Bırak be, nereye gidecekmişiz?
şayet yaşanmazdı
Başka akşam gelirsin içeriz.
E, bitti burası, başka yere git.
nihayet.
Ben gelmiyorum.
Hadi Sedef, hadi gülüm.
Gel kopmadan
Be, ay!
bu yalancı dünyada.
Başım dönüyor, bir uyusam.
Tamam, biraz sonra uyuyacaksın.
Ben kendi başıma giderim.
Uzattın ama.
Ay aman!
Bozma ağzımızın tadını ha.
Hadi kalk, kalk.
Peşin söylemiştim, ben bu işte yokum.
Gidip içeceğiz daha, göbekler atacağız.
Ayıp ediyorsun Sedef! Bırakın beni!
Eğlence o biçim ha.
Bırakın be! Bırakın dedim size!
Yürü be, kafamızı bozma.
İstemiyor! Duymadınız mı? İstemiyor işte.
Bulaşma sen.
Zorla olmaz bu iş.
Çek git ulan. Dükkanımızdan kadın kaldırmak kolay mı lan? Kendini ne sanıyorsun?
Sen kendini ne sanıyorsun lan it?
Dur bakayım, nereye gidiyorsun? Bırak beni! Bırak! Bırak!
Bırak lan! Bırak!
Gelmeyeceğim, bırak beni!
Gir şuraya. Gazla kardeş.
Allah belasını versin. Kaçtı bu üşütük karı. İçerideki müşteri parasını geri ister.
Canım öbür kızları ayarlarız onlara.
Hadi bu gece idare ettik. Ya sonra? Sedef gitti mi bizim dükkan söner be, havası kalmaz.